Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayağıdır video atmıyorum. Normalde benim 3 tane video yayınlamıştık. Nedenleri şu. Bir videomda sesim çıkmadı. Diğerinde kaydedilmedi. Kaydedilmedi. Yani anlamıyorum ben. Hiç. Yani bildiğim bir tane video atacağım, her şey kötü oluyor. O yüzden programı silip yeniden yükledim arkadaşlar. Hem böylece daha iyi şey yaptım. Şimdi arkadaşlar, Melon Planet evreninde zombi istilası geliyor. Şu an abone ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza başlasın. Arkadaşlar ya bu ne ya? Burada bildiğin zombi istilası bize çok kötü olarak geldi ya. Bildiğin bizim acaba Korn'u mezardan mı çıkartsak ya? Yaşamıştır belki. Adam öldü öldü. Nasıl çıkartalım? Ölmüştür. Ya bence de ölmüştür ya. Aa, neyse yeniden biz çıkartalım ya. Tamam o zaman ben kazmaya başlıyorum hemen. Şöyle kazma verin abi bir tane. Tamamdır. Hangi modelden istiyor? 3D. Yani lan saçma sapan şeyler verme bana. Dümdüz kazma vereceksin aga ya. Tamam. Al sana kazma. Heh, ver şimdi şuradan kazmaya başlayayım. Oğlum teknoloji ne kadar gelmiş bir de adamlar tabuta koyarlardı. Artık hem toprağa gömmüyorlar. Hem tabuta bile koymuyorlar ya. Neyse. Aha çıktım. Abi. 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 Aa, ah. Lan zombi olmuş. O zaman tek bir çare kaldı. Ya bizi ısıracak ya da onu öldüreceğiz. Abi. Hayır. Lan bir şey oluyor lan. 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 Lan bir şey oluyor lan bana. Dur. Lan oğlum yanlışlık. Lan Korn ısırdı. Korn ısırdı şu an. Şu an Apple'da bir canavar olacak. Hayır. Lan şu sağlık şeyini bas. Hayır lan.
Lan kırıldı. Lan. O zaman tek bir çare kaldı. Roket fırlatacağız. Lan biz yani adamı iyileştirirdik yani. İyileştirirdik yani. Yani nasıl iyileştirelim ya? Arkadaşlar bir de size şöyle bir şey söyleyeceğim. Size şöyle bir şey oldu mu? Baksana şurada kazma var ya. Anlamadım, şurada kazma duruyor. Neyse şimdi başlasın. Neyse. Şimdi buradakilerin hepsini yok etmeliyiz. Tamam şimdi nereye? Zombilerin ne? Öyle bir sürü zombi. Zombi sürüsü var. Lan biraz daha iki tanesi de Roblox'tan gelmiş. Oğlum hani Roblox kapatılmıştı. Ah oğlum planör evreninde açık. İstediğini yapabiliyorsun ki. Lan bir de lan ne düşünüyoruz biz? Sizi öldüreceğiz ve beyinlerinizi çalacağız. Ha beyinlerinizi yiyeceğiz de bari. Ya işte yiyeceğiz ya, ne yapak? Yani biz de öyle yeni şeylerden değiliz yani, yeni zombilerden. Ha, siz yatın bir aşağı. Yatın. Ha, sizi bildiğin yerim ha. Lan. Lan. Ne oluyor lan? Lan hayalet miyim ben? Ben hayalet miyim? Lan ben neden hayaletim, ben hayalet miyim yoksa lan? Hayır. Sen hayaletsin, hayalet ya. Bilin bu ne? Melon ya. Bu ne, korktu. Korktu bildiğin ya. Bak. Bak. Benim. Ben bunlar arasından en iyi konuşan benim. Bak benim tokmağım var abi. Bir bas git. Bir şak diye bilim basarım sana ha. Ben şef.
Yemekleriniz ne? Beyinli çorba, beyin, çiğ beyin, soğan beyni, beyinli soğan, soğan, deri zombi deri etli beyin. Oo, bunlar ne lan? Lan sen bile bize laf mı atıyorsun? Dedim sıkarım ha. Benim emanetim var burada yanımda. Benim emanetim de çok minik bir emanet. Çok minik. Ne? Göster sıkıyorsa. Göster göster. Aa! Abi senin emanetin daha büyükmüş. Heh. Kim bu silah dayanabilir lan? Kim? Kim dayanabilir? Ben dayanırım. Lan bu ne lan? Lan senin silahın varsa benim de var lan. Fuck you. Bak sıkarım. İşim biter. Bekle bekle. Yallah Allah Allah. Allah. Lan Melon silah tutmasını mı bilmiyorsun? Bir dakika abi. Abi. Lan silah bana yapıştı. Lan bu ne lan, silah elimden gitmiyor. Gitmiyor. Lan dur sen uçuver. Tamam ben kaçtım. Kaça başım yerden açalım. Lan siz kimsiniz lan? Gelmişsiniz laf atıyorsunuz. He? Ne? Sen zombi misin? Çekil bir kenara. Aha şef sen tokmağın var diye bana laf mı atıyorsun? Atarım kardeş. Ben o senin tokmağını alırım. Gelirim. Ben gelirim seni çak diye alırım. Hayır oğlum ne yapıyorsun lan? Gelirim. Ondan sonra bombamın ortasına şak. Lan. Lan. He bitti bu kadar. Böyle yaparım size ha. Bekle ben. Bekle. Sizi başkanımız görürse çok kötü yapar sizi. Neymiş lan sizin başkanınız? Neymiş seni ben gelirim şöyle alırım. Lan dur lan şef çekil. Ben seni dövmedim mi? Yallah. Şimdi bekle lan seni öyle bir... Ah! Şimdi buradan da Apple'dan çaldığım silahla. Allah!
Lan Apple'ın silahı da yani. Bittin o zaman. Bunun tadına bak. Lan patla. Lan patlasana. Lan bu yönetici de bildiğim bozuk silah vermeyi biliyor. Kendisi geliyor bizim yaptıklarımızı yapsa olmuyor. Ha, ölmedim mi? Allah. Ah. Böyle git. Git ya. Git. Geldim abi. Geldim ha. Geldim abi. Heh, şimdi bunların başkanları kimmiş neymiş bir bakalım. Lan hemen kaçmalıyız. Çünkü ne mi biliyor musun? Şu an tam tamına bir dakika. Şu an tam tamına 3 tane dev bizim yanımıza geliyordu ama bize bakmıyor. Allah lan bir tane 3 tane dev geliyor ya. Ne yapacağız lan? Bence bir an önce bir kulübe falan yapmalıyız. Bence de. Hatta saklanmalıyız. Koş. Tamam geliyorum. Ben bildiğin şuraya giderken bildiğin ellerimin her yeri kırıldı ya. Puki. Bildiğin bu ne? Ne yaptın ya? Bütün bildiğin koşarken de oyun olmaz yani. Kaçıyoruz biz yani. Gelip elime taş fırlattı şerefsiz. Ya abi ne yapayım ya? Bir tane oyuncuktan bir şey yapmışım ya. Oyuncaktan bir şey yapmışım. Lan bu oyuncaktan mı? Lan bir de biz ne diyoruz lan? Devler var. Buradan geliyorlar hatta. He? He. Lan nerede lan bunlar? Neredeler? He? Neredeler bunlar ya? Aha şurada iki tane bir şey var. İki tane ne bir masa var. Bunları çevirelim. Aha buradalar. Lan ben sizi şimdi yemedim mi la? Yemedim mi la? Lan. Lan.
Bir dakika. Heh, yemedim ben sizi şimdi. Ya ne oluyor ya? Her yer titriyor. Lan deprem mi oluyor? Anam ne depremi? Bir dakika. Bitti. En son geldi bir tane nükleer bomba fırlatılıyordu. Benim üzerime de dev bomba eliyle dev dev zombi geliyordu. Eliyle şak diye bir yumruğu koyuyordu. Son anda bilim bomba patladı. Lan burası zombilerin yeriymiş. Mileh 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 mileh. Mileh ne? Mileh. Lan konuşmasını düzeltin. Sizi yiyeceğiz lan. Siz nasıl bizim yerimize geldiniz? Pire Melon sana bir şey söyleyeceğiz. He, sizi esir alacağız. Sizi esir. Hani sizi hem esir alacağız hem de çocuğunuzu kaçıracağız. Çocuğunuzu hapishanemizde çalıştıracağız. Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın? Farkında mısın? Yardım et baba. Yardım et baba, yardım. Oğlum sen nasıl yardım edeyim lan? Bildiğin bunu her yerim bağladılar. Top gibi anca sen yardım et bari lan. Ben nasıl yardım edeyim? Baba götürüyorlar beni baba. Kendisi gitti lan. Yani benim çocuğumla biraz aklı yok yani. Ne? Ne derim baba? Gelirim oraya ha. Neyse. Lan bekleyin bekleyin siz bizi nasıl tutsak alıyorsunuz lan? Neyse ben başkanım. Ben baş başkan değilim, ikinci başkanım. 3 personel burada kalacak. Ne? Lan oğlum. Ah. Ah. Bildiğin. Ah. Bildiğin şurayı keseceğim. Kesilmez. Anca bir tanesi kesilir. Dur. Ben de onu keseyim bari. Ay. Kestim onu. Lan siz kimsiniz de bizi tutsak alıyorsunuz lan? Evet kimsiniz lan siz? Söyleyin lan. Kafa mı attın bana? Sen kime kafa attığını biliyor musun? Kime? Kimeymiş? Bana attın ya. Düş lan önüme. Oh. Lan. Lan bekle bekle. Sen bilirsin lan. Lan bizim elimize bağlamadınız. Heh, bunu söyleseydiniz bari. Şimdi işiniz bitti oğlum. Ben geldim. Hem PUBG'lerde sniper'cılık yapmadım ha. Bitiyor.
Lan yardım. Hocam bildiğim onlar gelmiş. 3 personelimizi yok etmiş. Bildiğin hepsi uçmuş. Kameralardan baktım. Ne? Lan buraya bir 3 tane daha personel getirin. Şimdi mikrofonumu açıp söylüyorum size. Personel 142, personel 362, personel 442. Hemen hemen melonların olduğu yere gitsin. Anlaşıldı mı? Tamamdır. Ne? Siz ne yapıyorsunuz ya? Ne, 3 kişi mi oldunuz? Bekleyin siz. Ah, benim tukmam var bir koyarım. Ayağımı mı kırdın? Ayağımı mı kırdın? Sen az önce ne yaptığının farkında mısın? Da mı? Sın. Şimdi şu C4'ü bomba mini guzini'den al ve kaç. Bombayı fırlatıyorum. Lan. Lan. Lan artık yuh. Ama bombayı patlatacağım artık. Aa! Lan onlar da mı yendiniz? Onlar da yenmişler. Lan bekleyin lan siz. Siz kimi bekletiyorsunuz? Kimi? Kimi bekletiyorsunuz oğlum siz? Siz kimi bekletiyorsunuz lan? Kimi bekletiyorsunuz? Biz az savaşçılardan gelmedik. Biz bir savaşçıyız. Bunu bil. Şimdi kızarmış bir tavuk olarak diğer dünyaya git. Lan ben sizin dediğinize güveniyorum. Lan sizin öyle şeyiniz varsa lan bizim yok mu zannediyorsunuz lan? Biz yok mu zannediyorsunuz? Bizim de koskocaman alev silahımız var. Abi. Şimdi ben seni almaz mıyım? Ben alayım. Aa! Oh, sizi öldüreceğim lan gelip buraya lan. Lan nereye sıkıyorsun? Lan ben yeniyorum Mahmut. Öl öl. Lan Mahmut yapacağın işi var ya ya. Mahmut ne yaptın? Ah, şimdi o çocuğu almaya gidiyorum. Senin çocuğu almaya gideceğiz şimdi.
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Ben zombilerin tarafındayım. Çünkü zombileri çok seviyorum. Ve zombileri oyundayken çok sevdim. Lan o burada mısın sen, minik çocuk musun lan? Çekil git. Lan. Tamam abi, öyle olsun. Zombi varsa ben yaparım. Bir çekilip gidin ben sen gidin ya. Ne? Aha başkanlara mı? Ha, sizin başkanınız bana ne yapar lan? Ne yapar? Ne? Durun lan. Durun, bekleyin şimdi. Şimdi ben... Lan beni ne diye beni çektin lan buraya? Ne diye çektin lan? Ne diye? Ne diye çektin? Ne diye çektin lan beni? Beni ne diye çektin? Aga merak etme. Ben seni kurtarırım. Yapışkan bombamı fırlatıyorum. Lan. Lan. Lan bunda bomba işe yaramıyor. O zaman çek. O zaman bunu hak etti. Oo! Açıl. Açıl. Lan ölmüyor. Bekle bekle, ben buna ne yapacağımı biliyorum. Yok. Ol. Ah. Lan. Bana bir sağlık basın. Çok kötüyüm. Bana bir iğne yapın. Aa! Acıdı ama iğne. Bir ayağa kalkma. Halsizlik. Halsizi kaldırıcı verin, tamamdır. Şimdi bir dakika. Burada gördüğüm şey mutant zombi mi? Yani bir de mutant zombi. Ha, en güçlü zombilerden biri mi? Ne? Lan en güçlü zombi değil de goblinmiş. Lan bu goblin salak mı lan? Neyse. Bir dakika. Orada gördüğüm şey en güçlü. Ama en güçlü zombi mi? En güçlü değilmiş de tahmin kullanmış. Ben Aa! Lan oha lan, bu konuşmasını bilmiyor. Utangaç seni, utangaç. Ben mutant zombi değil, mutant değil, mutantlaşmış zombiyim. Lan zaten mutantsın işte, mutantlaşmış. Bekleyin, geleceğim, bekleyin. Ama çekil.
Bir çekil. Şimdi lan melon nerede? Buradayım abi. Dur şimdi. Bir dakika, sakin ol. Şimdi ekibimize yeni biri daha alıyorum. Ama zombi ekibimize. Kim alıyorum biliyor musun? Size işte her yere alev atan ama sıcağı hiç sop soğuk ama sıcağı hiç sıcak demeyen kişi alev robota hoş geldiniz deyin. Her yere alev fırlatabilir. Mesela alev geçirmez. Alev geçirmez mesela. Bir de öyle bir avantajı var. Ve ne? Lan eşek lan bu. Geldi bizi bıraktı. Heh, bir dakika. Şimdi orada gördüğüm şey Mars mı? He, benim abi, ne oldu? Lan ne yapıyor lan bu? Gelip her yere alev sıkıyor lan. Aa! Lan sen büyük olman gerekmiyor mu lan? Nereye dünyaya geliyor? Nereye dünyaya geliyor? Ondan ben alev adam. Her yerim alev. Alev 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 o o alev alev. Lan bu ne az daha alevlisini bulduk şeyden. Şimdi bu ne? Bir dakika. O lütfen ama lütfen. O olmasın. Ne olmasın lan? Ne? Tam tamına dev zombi. Ay şaka şaka lan, dev zombi değil. Gerçek olarak en mutatlaşmış zombi. Bu zombiyi yenmek imkansız derecede imkansız. Ve bence bir an önce kaçmalıyız. Çünkü birazdan uzaktan benim üzerime atlıyor. Arkadaşlar benim sonu. Ama bir de size bir yeni sözü var. Bir yeni sözü var arkadaşlar. Evet, 1618 ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuzdur. İnşallah. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Bakın şu kadar. Evet, size diyeceği şeyi söylüyor. Eğer bu video 500 izlenme olmazsa gelip benim ekibini çat diye yutacağım.
Bir arkadaşlar, Melon'un da size bir sözü var. Arkadaşlar, lütfen ama lütfen yani 500 izlenme yapın. Yoksa beni ton 618 yiyecek. Evet arkadaşlar, dediği gibi 500 izlenme olursa yutacak. Hatta onun minik shorts videosunu da gösteririm size. Arkadaşlar, şuradan yanından bir abone ve like atmayı unutmayın. Yani eğer 500 izlenme olmazsa zombi istilası bölüm 2 gelmez demiyorum. Evet abi. Evet, şimdi arkadaşlar yanından abone ve like atmayı unutmayın. Cansınız. Ve son olarak püh diyecektim de diyemedim. Neyse, bay bay.